<laughs> Hipopotam buradan girecek. İşte böyle.
Bravo, iyi iş. Bu?
Zürafa.
Aferin sana, o da. Buradan mı? Buradan mı?
Hayır.
Buradan mı?
Evet.
<laughs> Ali sen güzel güzel oyna. Ben şu yerleri alayım artık. Dünkü patlattığın konfetinin şeylerini temizleyeyim ben.
Tamam.
<sighs> Çalıştıralım. Hı? Ne oldu ya? Ali Mert, ne oldu sana? <gasps> Gözlerin sulanmış, burnun akmış. Ne oldu sana? Hemen hasta mı oldun? Az önce bir şeyin yoktu senin. Sümkür bakayım. Eyvah. Hemen Sevcan'ı aramalıyım. Sen dur burada. Sevcan'ı arayıp geliyorum ben hemen.
Ah, Ümit arıyor. Alo?
Alo Sevcan merhaba. Ali Mert ay bir anda hasta oldu. Sevcan ağzı burnu akmaya başladı. Bunun oyun oynuyordu. Hiçbir şey yoktu. Sonra yerleri alayım dedim. Bir anda hapşurup öksürmeye başladı. Hepsi. Hepsi. Ne yapacağım ben?
He, tamam sakin ol. Demek yerleri süpürürken oldu. Ben bir şey tahmin ediyorum. Bekle, geliyorum hemen. Görüşürüz.
Tamam tamam. Geçti geçti. Kapı çaldı, dur. Geldim. Ah Sevcan hoş geldin, gel gel.
Hoş buldum.
O ne ya?
Merhaba Ali Mert.
Merhaba.
Senin toza alerjin olabilir.
Toz mu?
Bu bez torbalı süpürge. Bak, bütün tozlar burada.
Evet, bunlardan takılıyor. Değiştirmeyi mi unutmuşum? Ondan mı oldu?
Aslında ondan değil, evet. Bu tozları içine alıyor doğru ama ince partikülleri buradan dışarı geliveriyor. O da Ali Mert'i hapşırtıyor.
Aa, evet biraz geçirgen.
Bunun için torbalı değil, hazneli süpürge kullanman gerekiyor. Güzel filtreleri oluyor bunların. Hı.
O zaman denesek mi?
Deneyelim.
Yüzeyleri bununla süpürebilirsin. Koltuk, yatak üstüne bir şey dökülürse bunu çıkartıp şu şekilde alabilirsin.
Daha kolay görünüyor.
Ve filtresini de buradan çıkartıp boşaltabilirsin. Buradaki hortumuyla da dar alanlara ulaşabilirsin.
Oo, diğer süpürgeye göre gayet kolay görünüyor.
Evet, başlayalım mı?
Tamam.
Ha? <laughs> Hapşırmıyorum.
Bakayım sana. Bak, iyisin.
Gözleri ve burnu akmıyor.
Ümit, ben bugün evi temizlemiştim zaten. Bu sende kalsın. Yenisini alana kadar idare edersin.
Ay Sevcan, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim. Ne demek.
<laughs> Hoşça kal.
Görüşürüz. Bay bay.
Senin toz alerjin nereden çıktı yahu?
<laughs> Bilmem.
<laughs> Hoşça kalın. Hadi gel. Heh, tamamdır. Ali'nin çamaşırları yıkandı.
<laughs>
Hı. Şöyle seni kurulayalım. Oh, mis gibi koktular. Hadi bakalım, kurudular da. Hemen giyelim. Hı, güzelce giyindik. Ne oldu? Ne oldu Ali'cim sana? Niye böyle huysuzlandın? Anladım. Sen dışarı çıkmak için heyecanlandın. Tamam. Sen şimdi burada bekle. Ben senin çantanı hazırlayacağım. Tamam tamam. Acele ediyorum. Tamam tamam. Bitti bitti bitti. Emzik. Biberon.
Tamam. Anladığım kadarıyla üstündeki kalın geldi. Tamam, şimdi hemen çıkarıyorum. Senin ensene ne oldu böyle? Bu hiç normal değil. Hemen doktorunu aramalıyım.
Dediğim gibi Flurry Heart verdiğim ilaçları kullanırsan hiçbir şeyin kalmaz.
Tamam, çok teşekkür ederim. Size iyi günler.
İyi günler. Ah, bir hastam arıyor. Merhaba.
Merhaba Doktor Ayşe.
Buyurun.
Doktor Ayşe, Ali ile birazdan dışarı çıkacaktık da üstünü giydirdim. Sonra birden huysuzlandı ve şöyle görebiliyor musunuz? Ensesinde böyle böyle kırmızılıklar olmaya başladı. Görebiliyorsunuz değil mi? Böyle.
Çok net anlaşılmıyor. Tamam, siz telaş etmeyin. Ben hemen geliyorum. Yakından görmem gerek. Evet, bir bakalım sana. Kollarda var. Ense ve boyun kısmında. Sırtında da çıkmaya başlamış. Bu alerjik bir reaksiyon. Yediği bir şeye dokunmuş olabilir. Ona ne yedirdiniz?
Her zaman ne yediriyorsam kendi özel mamasından yedirdim.
Yediği bir şeyden olmadıysa muhtemelen çamaşırlardan olmuş olabilir.
Nasıl yani?
Şöyle ki kumaşı belki alerji yapmış olabilir.
Ama imkanı yok. Daha önce birçok defa Ali bunu giydi. Hatta yeni yıkadım, yeni ütüledim, yeni giydirdim.
Sanırım neden alerji olduğunu buldum.
Nasıl?
Yakın zamanda Ali'nin deterjanını değiştirdiniz mi?
Aa evet. Ali'nin deterjanı bitmişti. Ben de kendi çamaşırlarımı yıkadım, deterjanla yıkadım.
Evet, işte bu yüzden Ali'nin alerjisi oldu. Bebek ve çocuk deterjanları özeldir. Yetişkinlerde kullandığımız deterjanları bebek kıyafetlerini yıkamak için kullanmıyoruz. Siz şimdi endişelenmeyin.
Oo, bunu hiç bilmiyordum.
Ben Ali'nin alerjisini tedavi edeceğim. İlk önce kızaran yerlerine şu merhemi sürelim. Bu kaşıntısını ve yanmasını engelleyecek.
Tamam. Çok özür dilerim Ali. Bilerek yapmadım.
Tamamdır.
Çıkartalım mı üzerine?
Evet, kıyafetlerini değiştirebilirsiniz.
Evet. Bu pijamalarını daha önce Ali'nin kendi deterjanıyla yıkamıştım. Bu sorun olmayacak.
Evet. Son olarak ben ona şimdi bir kaşık şurup da içireceğim. Bu da alerji şurubu.
Tekrar geçmiş olsun ufaklık. <laughs> Bu da sizde kalsın. Sabah da içirirsiniz, sonra bir şey kalmaz.
Çok teşekkür ederim doktor hanım. Çok sağ olun.
Rica ederim. Hoşçakalın.
Duydun mu? Şimdi hemen gidip öncelikle senin deterjanından bulalım. Gel.